Tamam mı? Bu sefer yanlış bir tümevarım ispatı olacak. Yanlışı saptayabilecek misiniz? Bakalım şimdi. Şimdi teorem diyorum ki bir gruptaki her insanın e, her insanın ismi aynıdır. Kanıtlıyorum. Şimdi grup sayısı, gruptaki insan sayısını n diyelim. İnsan sayısı eşittir n olsun, tamam mı? Tanımlayayım şöyle. Şimdi baktığım zaman n eşittir bir ise, mesela benim adım Bora. Grupta sadece ben olayım. E sadece ben varım. Bora. E gruptaki herkesin ismi aynı yani. O zaman doğru değil mi? Herkesin ismi aynı. Sadece Bora var. Herkesin ismi aynı. Şimdi o zaman tümevarım varsayımı yapayım. Bir grup n, n insan olan grupta ne diyeceğim? İsimler aynı olsun. O zaman değil mi? Varsaydım sadece tümevarım klasik yaptığımız gibi tümevarım varsayımı. Tümevarım adımımı yapayım. Şimdi n artı bir insanlığa bakayım. İnsanlığı da isimler aynı mı? Şimdi tümevarım varsayımımızla bunun doğru olduğunu kanıtlayalım. Şimdi n tane n artı bir tane insan olacak. Yani insanın, yani şöyle olsun, her insanın bir kodu olsun. İsmin isminden farklı bir kodu olsun. A bir, A iki, A N, A N artı bir olsun. Bunların hepsi bir insan. Şimdi tümevarım varsayımına göre buradaki herkesin adı aynı. Mesela buradaki herkesin adı ne olsun? K olsun. Tamam mı? Şimdi aynı şekilde şu, bu sefer şöyle bakalım. Şu gruba bakalım. E bu grup da n kişilik. E tümevarım varsayımına göre bu grubun da adı K olmalı. Değil mi? Yani çünkü yani bu grubun da içindeki insanların adı olmalı. E buradaki insanların adı şuradakinin K'ydi. O zaman bunun da adının K olması gerek. E o zaman hepsinin adı K oldu. Değil mi? Hepsinin adı gerçekten aynı oldu. Bir daha tekrarlıyorum hemen. Şimdi tümevarım varsayımına göre şunun zaten adı aynı. Yani K diyelim ona. Şimdi n grup dedik. Yani özelleştirmenin grubu. N kişilik grup dedik. Şurası da n kişilik grup olmuyor mu? A ikiden A N artı bire kadar değil mi? E oranın da isimleri aynı olacak. E şuradakilerin isimleri K. O zaman şunun da ismi K olacak. E o zaman hepsinin adı aynı olacak. Hepsinin adı K oldu. O zaman bir gruptaki her insanın ismi aynıdır. Yani bariz olarak bu şey doğru değil, değil mi?
O zaman nerede hata var? Yani bariz olarak her gruptaki, bir gruptaki insan sayını, insanların isimleri aynı olmaz. Yani çok şey değilsiniz, çok böyle bir özel bir grup tasarlamıyorsanız olmaz değil mi yani? Saçma. Peki hata nerede? Hata. Siz bakmaya çalışın. Hemen söylemeyin bunu lütfen, bakın bir düşünün yani. Sıkıntı yok. İyi, o zaman ben söylüyorum artık. Hata şurada. Tam olarak şurada hata. Yani tümevarım burada başlangıç adımımız biraz tuhaf. Yani sadece bir için bakıyoruz. Ama mesela bir için doğru ama iki için doğru mu? N eşittir iki olsun. Grupta iki insan olsun. Birinin adı Bora olsun. E birinin adı Mehmet oldu. Bir şeyden bahsedemezsiniz. Genel bir şeyden bahsedemezsiniz. N eşittir iki için doğru olduğundan bahsedemezsiniz. Bir için doğru. Domino yıktınız biri ama ikinci, ikincideki domino yıkılmıyor ki. O domino yıkılmıyor. O yık, domino yıkılmayacağım diyor. Yani n eşittir iki için böyle bir ifade doğru değil. Yani doğru olduğundan bahsedilemez. Genel bir şey söylenemez. Tümevarım yani atlayışı orada durur. Başlangıç adımında bir sıkıntı var. Yani ben burada sizi kandırdım. Yani bunu maharetle gizlemeye çalıştım. Bilmiyorum gizleyebildim mi? Onu bildirebilirim, bil, yorumlarda bildirebilirsiniz. Bunu maharetle gizlemeye çalıştım. Ve ama n eşittir iki de var burada. N eşittir iki de olmuyor. O zaman ben o atlamayı gerçekleştiremem. bir, iki, bir doğrusu iki için doğru diyemem. N eşittir, n eşittir iki için doğru değil çünkü. Bu yani çoğu matematiksel önermede yani her böyle n eşittir iki, n eşittir üçe bakmanıza gerek yok. Ama biraz Türkçe'de yazıldığı için böyle bir sıkıntıyla karşılaşmaya, karşılaşıyoruz. Yani burada biraz hinlik var. Biraz bir yani bir kurtluk var burada. Yani bu o için tasarlanmış. Yani genelde böyle bakmamıza gerek yok. Ama burada yani hemen atlayınca böyle bir sıkıntı çıkıyor tabii. O yüzden yani başlangıç adımı önemli. Yani başlangıç adımı bazen dediğim gibi profesyoneller es geçebilir. Normal, çünkü onlar sezgileriyle anlıyorlar. Yani değil mi? Belli artık. Daha bir matematiksel öneri için, önerme için belli yani doğru olacak. Onlar sezgileri, onlar profesyonel canım. Değil mi? Ama değil mi? Bazen bazı teorilerde de, bazı problemlerde de buna bakmamız gerekebilir. Kaç dakika? otuz dört dakika falan olmuş. Birkaç tane daha şey kanıtlayabiliriz. O zaman hızlı olalım. Dediğim gibi o yüzden başlangıç adımı önemli. Yanlış tümevarım yapmasak çok iyidir. Şimdi bundan sonra neyimiz var acaba? Hangi güzel teoremimiz var? Bakalım hemen. Birçok teorem olduğu için ben şimdi şey yapamıyorum. Şimdi n büyük eşittir dört ise n faktöriyel iki üzeri n'den büyüktür. Kanıtlayalım mı? Şimdi kanıt. Kanıtı biraz yukarı yazayım. Yine tümevarımla kanıtlayacağım. Çünkü neden? N bir doğal sayı. Tümevarım. İlk aklımıza gelen şey tümevarım olmalı burada. N eşittir bir için bakalım. N eşittir dört için bakalım. Gerçekten dört faktöriyel nedir? yirmi dört. iki üzeri dört nedir?
on altı. Gerçekten de büyük. Doğru. N eşittir beş için bakalım. beş faktöriyel nedir? yüz yirmi. iki üzeri beşten acaba büyük mü? Ee, bu da otuz iki değil mi? Gerçekten de yüz yirmi otuz ikiden büyük. Gerçekten de başlangıç adımı doğru ve bu doğru gibi gözüküyor. Yani çünkü faktöriyel çok daha hızlı büyüyor yani. O zaman n için n faktöriyel büyüktür iki üzeri n olsun. Bu benim tümevarım varsayımım. Şimdi tümevarım adımını atacağım. Şimdi n artı bir için n artı bir faktöriyel iki üzeri n artı bir olur mu? Bunu kanıtlamak istiyorum. O zaman kanıtlayalım. Şimdi n artı bir faktöriyelden gidelim. Şimdi dediğim gibi varsayımı ben bir yerde kullanmak istiyorum. Bunu nasıl varsayıma döndürebilirim? Varsayımda ne vardı? Bakın n için n faktöriyel iki üzeri n'den büyük olsun. N faktöriyele ben nasıl ulaşabilirim? N faktöriyele şöyle ulaşırım. Bunu ayırırım. N faktöriyel çarpı n artı bir yapalım. E bu da zaten şöyle yapalım. N faktöriyel varsayıma göre iki üzeri n'den büyük. E, n de dörtten büyük olduğu için burası da beşten büyük. beşten büyük eşit. Yani ikiden büyük. O zaman şöyle yapabilirim. E bu da zaten iki üzeri n artı bir. Yani toparlarsam bakın. Başıyla sonuna bakarsam n artı bir faktöriyel büyük eşit iki üzeri n artı bir oldu. Yine kanıtladık bakın. N için doğruysa n artı bir için doğru olduğunu kanıtladık. Direkt doğal sayı için gidecek böyle. Çok iyi yani bu. Yani böyle eşitsizlikler kendiniz düşünebilirsiniz şahsen. Yani böyle bir sürü eşitsizlik yani bayağı e, faktöriyelli, üslü, eksponansiyel falan falan diye farklı şeyleri düşünmenizi tavsiye ederim. Yani burada biraz hayal gücünüzle kendiniz kanıtlayabilirsiniz. O yüzden şurada da bir şey yapalım. Şimdi ne var? Şimdi şunu atlayalım o zaman. Vaktimiz çok kalmayacak. Bernoulli eşitsizliği var. Şimdi o zaman şöyle teorem x eksi bir olsun. Eksi birden büyük olsun. N herhangi bir doğal sayı olsun. O zaman şöyle olur. bir artı x'in n'inci kuvveti ne olur? Şundan büyük olur. Ee, evet. bir artı nx oldu. Tamam, o zaman bunu kanıtlayalım. N eşittir bir için ne olur? Baktığımız zaman şöyle düşünürsek e, koyduk diyelim şimdi. bir artı x ne olacak? bir artı x'ten büyük müdür? Büyük eşit midir? Doğru. Şimdi n, n, n yerine bir koydum. bir artı x geldi. N yerine bir koydum. bir artı x geldi. Değil mi? Üstü bir ise direkt olarak altı gelmeyecek mi? O yüzden bir artı x büyük eşittir bir artı x oldu. Şimdi n eşittir bir için doğruymuş. Şimdi n eşittir iki için bakalım.
Mesela bir artı iki x artı x kare olacak. Büyüktür mü? Büyük mü acaba? bir artı iki x. Şimdi mantıken x kare her zaman pozitif bir sayı olduğu için bir artı x'e pozitif bir sayı eklemişiz. O, o zaman elbette bir artı x'ten büyük olacak değil mi? O zaman bu da doğru. N eşittir üç için biraz bir farklı bir akıl yürütme gerekiyor. Onun, ona da bakmanızı tavsiye ederim şahsen. Onu ben şu an bakmayacağım. Ona kendiniz bakmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Orada biraz farklı bir akıl yürütme var. Ona bakın lütfen. Bakmanızı tavsiye ederim. O zaman şimdi varsayımımızı yapalım. Tümevarım varsayımı. N eleman n için bu önerme doğru olsun. Yani bir artı x üzeri n bir artı nx olsun, tamam mı? O zaman n artı bir için doğru olur mu? Yani n artı bir için şöyle bakalım. N artı bir koyuyorum bunun yerine. bir artı x üzeri n artı bir bir artı n artı bir x olur mu? Buna bakıyorum. Şimdi o zaman dilerseniz bunu kanıtlayalım, tamam mı? Şimdi ne yapacağım? Ben varsayımı kullanmak istiyorum yani. Varsayımda ne vardı? bir artı x üzeri n vardı. bir artı x üzeri n'e nasıl ulaşırım? Şöyle ulaşırım. En iyi umudum budur. Tamam mı? Evet, şimdi varsayımımı kullanmak istiyorum değil mi? Buradan gidelim o zaman şöyle. Şimdi varsayıma göre ne? Şöyle bir artı x n artı bir. Varsayımı ben nerede kullanabilirim? Şöyle kullanamaz mıyım? Yani bir artı x üzeri n yaptım. bir artı x üzeri n'e nasıl ulaşabilirim? Kolay bir şekilde şunları biraz çarpanlara ayırıyorum. Bir artı x üzeri n çarpı bir artı x yaparım. Şimdi o zaman bu neyden büyüktür? Varsayımımıza göre şu sol taraf, soldaki çarpım bir artı nx'ten daha büyüktür. Şöyle yazabilirim o zaman. bir artı nx bir artı x yazabilirim. Şunu açalım o zaman şöyle sağdakini. bir artı x artı, güzel yazalım, Nx artı nx kare. Tamam mı? Şimdi şuna ulaşmak istiyorum. Direkt şu şey x parantezini alayım. bir artı e, x parantezini alacağım. bir kaldı, n kaldı. N artı bir x kaldı. Artı nx kare. Şimdi n bir doğal sayı, x kare her zaman bir doğal sayı. O zaman şu ifade de neyden büyük? Neyden büyük o zaman şu ifade? Şöyle yapalım. bir artı n artı bir x. Geriye dönersek bakın eşitsizliklerde şuradan şuraya gittik. O zaman sonuç olarak bakın ne geldi?
Şöyle bir artı x üzeri n artı bir eşit büyük büyük eşit bir artı n artı bir x. Bakın gerçekten de kanıtladım. Şunla bir artı x üzeri n artı bir büyük eşit bir artı n artı bir çarpı x. Şöyle bakın, gerçekten de kanıtladım yani gördüğünüz üzere. Şimdi n için doğru olduğunu varsayıp n artı bir için de doğru olduğunu kanıtladık ve klasik yani tümevarım şeyiyle o tüm doğal sayılar için bu doğru olacak değil mi? En azından n için burada n üzerine tümevarım yaptık. Böyle denir bu da. O yüzden baktığınız üzere bu bunu Bernoulli eşitsizliği bu. Bunu niye kırmızıyla yazdım onu ben de bilmiyorum. Bir anda elime geldi. O yüzden. Şimdi Bernoulli eşitsizliği böyle. Tümevarım aklımıza gelecek ilk şey olmalı. Yani eşitsizliklerde tümevarım çok önemlidir yani ve bu yüzden analizde de çok önemlidir. Analizde, analizde mesela eşitsizlikler çok kullanıldığı için yani devamlı bir tümevarım mücadelesi vardır. O zaman diğer bir teoreme geçelim. Tamam mı? Şu Bernoulli'yi biraz sildik, sıkıntı yok. Diğer bir teoreme geçelim. Diğer bir teoremimizde Bernoulli'yi yaptık. Şimdi ise n büyüktür on ise n büyüktür on ise iki üzeri n n küp. Tamam mı? Bunu kendiniz doğrulayabilirsiniz bir hesap makinesiyle. Yani ilk başlarda sanki n küp daha hızlı gidiyor gibi veya yani sonra da insan hep yani n üzeri üç bunu geçer gibi gözüküyor. Bana şahsen öyle gözüktü. Ama şu üstel fonksiyon yani ileride fark atmaya başlıyor açıkçası ya, o derece diyeyim. Ama ondan sonra ona n eşittir ona kadar n küp daha önde. Sonra ama iki üzeri n gaza basıyor yani. Şimdi n eşittir bir için bakalım. Şimdi hepsine bakmayacağım artık. Sadece n eşittir, n eşittir on için bakalım. Şimdi ilk başta ne demiştik biz? N eşittir bir için varsayacağız demiştik. Şimdi mesela onu değiştirebiliriz. N, n, n eşittir, n büyük eşittir veya n eşittir on için de varsayabiliriz. Şimdi n eşittir on için deneyelim, tamam mı? Şimdi ilk başta biz ne demiştik? N eşittir bir için önerme kanıtlanır. Bunun sebebi nedir? Böyle yaparsak ne olur? Birden tüm doğal sayılara kadar hepsi şey olur. Ama mesela ondan da başlayabiliriz. O zaman da mantıken ondan itibaren tüm sayılar için önerme geçerli olur. Ondan itibaren tüm sayılar için önerme kanıtlanmış olur kanıtımızdan sonra. Bu da önemli bir şey. Şimdi o zaman n eşittir on ise burası bin yirmi dört oluyor. Bu da bin oluyor değil mi? bin yirmi dört binden daha büyük. Doğru. on bir için siz kendiniz kontrol edebilirsiniz. Şimdi tümevarım varsayımımıza bakalım. Sizi kandırmıyorum, merak etmeyin. Ama siz gene de bakın ya, bana inanmayın. Ben neyim ki? Tümevarım varsayımımıza göre o zaman şunu da varsayalım. Şimdi n eşittir on olacak. iki üzeri n n küp olsun. N de ondan büyük. Şu bir uyarı olarak dursun. Şimdi tümevarım adımı.
iki üzeri n artı bir büyüktür n artı birin kübü olur mu? Tamam mı? Şu varsayımımız. Olur mu? Şimdi n için varsaydık. Şimdi şu eşitliği kanıtlayalım. Şimdi iki üzeri n artı bir n artı üçün karesi bir küpü değil mi? N artı birin. Şimdi tümevarım varsayımı ben bir şekilde kullanmak istiyorum. O zaman nerede kullanacağım? iki üzeri n var bakın. iki üzeri n, iki üzeri n'i buradan çıkartabilirim. iki üzeri n çarpı iki büyüktür. Şunu da açayım ben dilerseniz. Şunu şu eşit olacak. Direkt bir binom açılımı yapacağım. N küp artı üç n kare artı üç n artı bir. Direkt oradan bir binom açılımı. Şimdi solda sağdaki ifade şu anlık bir dursun, tamam mı? Şimdi soldaki ifadeye bakalım. Soldaki ifade şöyle. Neyden büyüktür? Varsayımımıza göre iki n küpten büyüktür. Şimdi şu eşitlik doğru mu arkadaşlar? Şimdi eşitlikleri kanıtlarken bazen kurnazlık yapmanız gerekiyor. Biraz deneme yanılma, biraz sezgi yoluyla kurnazlık yapmaya çalışıyoruz yani. Şimdi n küp artı üç n kare artı üç n artı bir. Bu eşitsizliği kanıtlarsak, bu eşitsizliğin doğru olduğunu gösterirsek bunu da göstermiş oluruz. Çünkü bir zincir halinde geldik. Çünkü şurası, çünkü iki üzeri n artı bir bundan büyük. Bu eşitsizlik kanıtlanırsa iki üzeri n artı bir bu ifadeden büyük olacak. Bu ifade zaten bu. Şimdi bunu kanıtlamaya çalışalım. Şu n küple şundan götürdü. Ne kaldı? N küp büyüktür üç n kare artı üç n artı bir geldi. Her iki tarafı n küp parantezine alalım. Sol taraf zaten öyle. N küp parantezine alalım. üç bölü n artı üç bölü n kare artı bir bölü n küp. Tamam mı? Yani bu eşitsizliklerde farklı farklı kanıtlar yapılabilir artık. Fakat burada benim aklıma bu geldi şahsen kağıt üstünde yaparken. Videoda da onu gösteriyorum yani. Şimdi devam edecek olursak n küpler birbirini götürsün. Yani bu eşitsizlik, bu eşitsizlik buna denk, bu eşitsizlik buna denk. Yani özet olarak bu eşitsizlikler özünde aynı şeyi ifade ediyor, ediyorlar. Şimdi o zaman bu eşitsizlik, bu eşitsizliği kanıtlarsam bunu kanıtlarım. Bunu kanıtlamış olursam bunu kanıtlarım. Bunu kanıtlamış olursam bunu kanıtlarım. Bunu kanıtlamış olursam bunu kanıtlarım. Böyle bir zincir halinde eşitsizliklerde böyle yaparız genelde. üç bölü n artı üç bölü n kare artı bir bölü n küp. Bu eşitsizlik doğru mu bilmiyorum. Bu eşitsizliği kanıtlarsam hepsini kanıtlamış olacağım. Bu eşitsizlik doğru mu peki? Şimdi n, dikkat ederseniz neydi? Kırmızıyı nereye koydum? N ondan büyük. Şimdi n ondan büyükse şurası nedir? Şurası en iyi ihtimal sıfır virgül üçtür. N on bir on iki olduğunca burası sıfır virgül üçten daha küçük olur. Yani büyük küçük eşit sıfır virgül üç olacak. Şurası nedir? Burada biraz nümerik analiz yapıyoruz. yüzde üçtür. Yani sıfır virgül sıfır üç. Ama n büyüdükçe on iki on üç olacaksa bu da düşecektir. O yüzden burası da küçük eşit sıfır virgül sıfır üç olur. E burası zaten direkt yani binde bir. Bu da böyle aynı şekilde olacak. Küçük eşittir sıfır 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 bir olacak. E, toplamda burası ne olacak? Küçük eşit sıfır virgül üç yüz otuz bir olacak. Yani sıfır virgül üç yüz otuz birden daha küçük olacak. E, dolayısıyla da birden küçük olacak. O zaman bu e, eşitsizlik doğru. Çok güzel be. Bakın çok ya ben bu konuyu ilk yaptığımda çok beğendim ya. Böyle eşitsizlikler kanıtları bazen insanı deli ediyor ama bazen de böyle çok değişik kanıtlar da oluyor. İnsan mutlu oluyor yani öyle olduğunda. Doğru. Buradan geldi. Doğru. Buraya da geldi. Zıplayacak değil mi? Bu eşitler aynı şeyi ifade ediyor. O zaman bu eşitsizlik de şey olacak. Bu eşitsizliğin temel prensibi yani. E bu eşitsizlik doğruysa bu da doğru olacak. Bu da doğru olacak. Gördüğünüz üzere gene buraya vardık yani. Yani şu eşitsizliklerde biraz kafanız karışmış olabilir. Normal, benim de hep karışır yani. Ama böyle kendiniz kalem üstünde de tekrar etmeye çalışabilirsiniz. Dediğimiz üzere bakın n için doğru olduğunu varsaydık. N artı bir için de doğru olduğunu kanıtladık. O zaman klasik tabirimiz ne? Tüm doğal sayılar için geçerli oldu. N eşittir, n eşittir on için kanıtlamıştık. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş diye gidiyor yani. Yani tüm doğal sayılar için bence bu kanıt çok güzel bir kanıt yani şahsen. Yani eşitsizliklerde hep böyle kurnaz kanıtlar gerekiyor. Şimdi dediğim gibi tümevarım varsayımını bir yerde kullanmamız gerek. Ama bazen tabii ekstra kurnazlıklar yapmamız da gerekebilir. Yani bu problemin zorluğuna bağlı. Kanıtlanacak önermenin zorluğuna bağlı. Bazen daha böyle değişik şeyler de yapmak gerekebiliyor açıkçası. Şimdi o zaman diğer bir teoremimiz. Ya teorem bitmiyor arkadaş ama ya çok güzel teoremlerdi ya, aklıma geldi. Ya videoyu şöyle bir yirmi beş dakika yapıp yani bir iki teorem mi göstersem yoksa bir saat yapıp yani bir sürü teorem mi göstersem. Bir saat yapıp ikiye bölmeyi seçtim. Ama çok güzel teoremler koyuyor. Yani yüreğim el vermedi bazı teoremleri göstermeme. Yani çok güzel teoremler var yani. Sonra diğer teoremimiz, şimdi onu kanıtladık. Ha, son birkaç teoremimiz kaldı. Son bir teoremimiz belki. Evet. Bu çok bu yani bunun kanıtı çok güzel yani.